Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Hayalet Köpek Balığı'nın gameplay videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi e, bu Hayalet Köpek Balığı'nın gameplay videosundan sonra iki tane daha e, köpek balığımız kaldı. Özel köpek balığımız. Bunlarla da gameplay videosu gelmesini istiyorsanız hızlı bir şekilde e, videoya mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de, abone, abone de olabilirsiniz. E, like atıp abone olmayı unutmayın yani o yüzden. Bakalım köpek balıklarımızın özelliği neymiş. Ee, gördüğünüz gibi gayet güçlü ve güzel bir köpek balığı. Bu arada en pahalı e, şey bu. Neydi lan? Özel köpek balığı, en pahalı özel köpek balığı bu arkadaşlar. Bu iki yüz bin altın. Değerleri yüz seksen bin altın. Ee, ben şu horozu var ya içinden geçeceğim neyse. Ee, bakalım bir hayalet köpek balığı hasarlara karşı yenilmez olup e, ektoplazmik doğası sayesinde duvarlardan geçebilir. Gerçekten çok güzel bir köpek balığı. Çok iyi de tasarlanmış arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Evet, hayalet köpek balığı üç yüz metreye kadar dalabiliyor arkadaşlar. on bir metre büyüyebiliyor. iki yüz elli de canı var arkadaşlar. Özel güç yenilmezlik ve duvarlardan geçebilme diyor. Bu yaşayan ölü köpek balığı canlılar arasında yüzüyor. Çünkü cehennemde boş yer yok. Hortlak hücumu sırasında e, tetikte ol. Bu onun en büyük zaafıdır. Yani cehennemde yer olmadığı için arkadaşlar dünya denizlerinde yüzüyor. Öyle bir şeymiş. Ee, gördüğünüz gibi. Neyse hemen oyna diyelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Ee, daha çok Hungry Shark için severler. Hungry Shark severler, sevmeyenler e, like atabilirler. Abone de olabilirler MoGaLime'ye. Hadi bakalım. Başladık hocam. Gel gel gel. Dişleri ilginç bu arada. İlginç bir dişleri var. Güzel hocam. Şöyle gidelim. Şunları yiyerek başlayan hocam. Gel hocam gel. Şu horoz da ben tam videoya girdiğimde ötmeye başladı ha. İçinden geçeceğim ben bu horozu. Kesip akşam yiyeceğim. Şöyle gidelim. Şunu da ye hocam. Şöyle. Gel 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 gel. Gel hocam. Ya bana insan lazım ya. Ben bunlarla uğraşmayayım. İnsan yemem lazım benim. Ha, hortlak hücumu. Lan geçsene şuradan. Duvarların içinden geç, evet. Yaparsın bunu. Evet, çok iyi bir şey ya. En güçlülerinden biri abi. En güçlü özel köpek balıklarından biri. Duvarların içinden geçiyor abi. Daha ne yapsın ya. Güzel. Kalp yedik. İnsancık gel buraya. Uy, hortlak hücumu. Hortlak hücumu. Eee boy. Şuradan git. Aha. Aha. <laughs> Şeyin içinden çıktım lan. Dur. Tekrar yapacağım. Yes. Yeah boy. Lan dur dur. İnsanların yanına çıkacağım ya. İnsanlar var ya. Ne oluyor lan dedi. <laughs> Ne oluyor lan, bu ne? İskelet köpek balığı çıktı bizim karşımıza.
Gerçek hayatta böyle çıksa arkadaşlar ne yapardınız? Gerçek hayatta bakın şöyle yapacağım ben. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Lan ısırma artık. Evet, hayatına böyle girsem ne yapabilirsin? Evet, güzel. Lan şu fok balıklarından sinir oldum. Bu fok balıkları beni ısırırken özelliğimi kullanamıyorum ya. Ben de niye çıkmıyor diyorum. Beni ısırıyormuş. Lanet olası şey. Tamam, şöyle gidelim. Bakalım hocam şöyle. Bir dakika, bir dakika, sakin ol. Sakin ol. Alo. Oh. Tamam, bir dakika. Şuradan çıkalım. Lan dur. Şöyle çıkabiliriz. Evet. Tamamdır hocam. Şöyle devam ki. Devam ki. Devam ki. Bak ben gelen giden beni ısırıyor. Bak içinizden geçerim ha. Adam olun, aklınızı almayayım. Tamam mı lan? Tamam mı? Tamam, şöyle gidelim hocam. Gel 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 gel. Hop güm. Gel sen de. Uf, bunun içinden geçtim. Mükemmel. Tamamdır, şöyle gidebiliriz. Aha. Aha, gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Güzel, bunu da aldım. Tamamdır, bunu da aldık hocam. Başka nereden? Bir dakika abi, benim hızlı level, level atlamam lazım. Oğlum hayırdır sen? Hızlı level atlamam için de e, yüksek puanlı bir şeyler yemem lazım ya. Böyle balıkla falan olacak iş değil bu. Ha, şu ananasları, şu ananas değil, deniz analarını yiyebiliriz. Niyeyse onlara ananas diyesim geliyor arkadaşlar. <laughs> Benziyor ya isimleri. Deniz anası, ananas benziyorlar yani. İsim benzerliğinden dolayı. Fok balığı. Oğlum sen kaç kaç bin derinlikteyiz? Sen ne işin var burada fok balığı? Fok balığı mı? Ne lan onun ismi? Fok balığıdır herhalde ya. <laughs> Bilmiyorum ne abi. Bu çok derindeyiz. Onun ne iş var burada? Bu kadar derine dalabiliyor muydu onlar? Evet, şöyle çıktık. Tamam, şöyle aldık hocam. Bakalım. Güzel. Aha. altı level'ım lan. altı level'ım. on level olmadan ölmeyeceğim. İnşallah on level olmadan ölmeyeceğim hocam. Boom. Ölürsek de zaten elmasımız bol. on beş tane elmas var yani. Canlanırız hocam. Tamam, şöyle gidebiliriz. Uy. Uy, iyi içinden geçtim ha. Ha, tamam tamam. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Çekil önümden hadi. <laughs> Ne diyorum ben? Şöyle. Şöyle şuradan geç. Geçer misin? Ha, haritanın sonu yönden geçmiyor arkadaşlar. Ben de niye geçmedi sandım dedim lan. Haritanın sonu olduğu için geçmiyor oradan.
Hadi. Öldüm. Neyse, sıkıntı yok. <laughs> Ben de niye hareket etmiyor diyorum lan. Evet şöyle gel. Abi. <laughs> Neyse. Şunu bir yiyelim. Tamam, okey. Ya bu yengece giden yol değil mi? Ben yengece gitmem. Çık. Şuradan çık. Heh, adamsın. Tamam, okey. Şu kafesi de kır. Kırar mısın insancıklar, yiyelim. Hop. Hadi be, uçak uçak patlatırım. Uf. Uf, yani mükemmel bir sahneydi. Uzaydan düştüm, koca gemiyi patlattım. Daha ne olsun. Uzaydan düştüm ve koca gemiyi patlattım buraya. Mükemmeldi. Uf. Bunun içinden geçtim. Dur lan, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, bunu da aldım. Bunu da aldım. Bir dakika, bir dakika. Tamam. sekiz level'ım. Beni kimse durduramaz. on level olacağım. İnşallah, hadi bakayım. on level, on level, on level. Like atın arkadaşlar. on <laughs> Oğlum bu ne saçma like isteme şeyi ya. <laughs> Like atın arkadaşlar. Evet, şöyle gidelim. Vatoz gel. Vatoz. Tamam, bunu da yedik. Üf. Hayatına böyle girsem ne yaparsın? Hiçbir şey. Üf üf, insancıkları yedik. İnsanları yiyeceğim lan full. Siz insanların... Bir dakika lan. Sesi iyi mi bu? Bir dakika. Size benim sesim iyi gelmesi lazım. Yoksa video çöp olur, bir daha çekmem lazım. Olur. Şöyle gidelim hocam. Hop. Şu mayını... Evet, öldük. Ben on level olmadan salmam abi. Ben bana ne? on level olacağım ben. Maksimum boyutunu görmem lazım bunu. De şu anda da hayvan gibi büyüdük yani. sekiz level olduğumuz halde. Hayvan gibi. Bir büyük beyaz kadar büyüyor neredeyse. Hani büyük beyaz kadar olmasa da kaplan köpek balığından büyük. Be- büyük beyazdan küçük, orta. Kaplan köpek balığıyla büyük beyaz köpek balığının ortası gibi. Lan dur dur. Sakin ol bir dur. Oha be. Bir yandan alev köpek balığı, bir yandan bu denizaltı lanet olası makinesi. Geber lan. Öldürdü. Tamam gel. Gör. Tek attım lan oha. O kadar sinirlendim ki döndüm tek attım ya. Mükemmeldi. Benim itici gücüm bitti bu, herhalde orada da ben ondan öldüm. Ben itici güce bakmadım.
sekiz tane, bu son hakkım arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz kötü oynadım ama. Abi gittim direkt bombaya öldüm ya. Aga be. Hayır. Oy, ölüyordum lan. Bir dakika. Ya ben haksızlık ya ama. Neyse, dokuz level'dık. İyi, dokuz level da iyi arkadaşlar. Lan hepsi üstüme geldi oyun öleyim diye. Hayvan gibi mayın spawn etti neredeyse ya. Bu nedir lan? Öldüm, tamam oyun sakin ol, on level yapmayacağım, tamam. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha çok e, Hungry Shark Evolution'da gameplay videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.